Arada hala abone olmadıysanız geçmişinizi
Ya zaman kalmadı. A bu arada.
A mı? Döndüm ben. Ses ayarlarıma bakmadım ha hiç.
Doğru bağlasam ultim geliyor.
Ana zıplamayı.
geliyorum.
Onlar vurmaya oynayacak.
Info da vermiyor ki kimse.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ben komple sileyim ya vallahi.
Siktir yüz yirmi amına koyayım. on tane mermi attım adama.
Bir düşman kaldı. Üç.
O bir, bir mermi bir mermi kanka.
Bu niye sıkıp sıkıp ya tek oyun.
Al işte.
Çık kanki. Yeter.
Kanka bronz oldu buradan belli adam.
Enayi amına.
Yavrum Jet.
Mal ejder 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 ejder. Abi dilenmek de bok gibi bir his ya.
Var mı bana alan?
Oğlum isteseydin ya ben sana atardım.
İstedim ya. Alsana.
Aa, amına koyayım ben de diyorum ne oluyor?
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Oha lan bizim jet oynuyor ha. Koreyan jet.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar.
Oynar kanka, adamlar enayi gibi A'ya bomba <laughs> giriyor amına koyayım.
Pikle kanki.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
İnfo almadı seni.
Girme hiç girme ya. Üç kişi var.
Düşmanlar saldıran başlangıcında. Saldıran başlangıcında.
B'de düşman görüldü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
İyi yaptın o hareketi.
Seni nasıl kurtardım amına koyayım? Kanki.
Asiktir.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hemen sağında. Helalsin.
Üç can.
Kaçış
yirmi yedi kanka.
Siki.
Lan bu ne? Ne yapıyor la bu?
Bitti bitti. Manyak ama. Nereye atıyor?
Bir mermi, bir mermi, bir mermi.
Oğlum adamın sesi, adamın sesi çok seksi la.
kapatalım.
Sen götüne sokacağım. Çünkü bunu hak et.
Spike nerede Spike?
Yeah.
Ona sok amına koyayım ya.
Bir mermi. Bir mermi.
Ay.
Son otuz saniye.
Kanka bu bana info vermesi gerek yok.
Bir mermi.
Tek tabanca.
Helal lan.
Katıyordu bana babası.
Bir mermi.
Bir mermi.
Lan tamam. Tamam.
Çekilin yolumdan.
Sak gümüşü. <laughs> Gümüşün smurf.
A'da ses var böyle.
Bunlar baya kolay ya.
Benim araba bir yerlere gidiyor ama hayırlısı.
Spike burada.
Spike
Benim anamın ne suçu var beyler?
Ya ben bunları sürüyorum bekle.
Açık kalsın ya, hoşuma gidiyor.
A'da düşman var.
Ee, bir de bak lan.
Jet heal'ın var mı?
Jet heal. Benim heal'ım var, atayım mı?
Jet revive me, revive me Jet.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bir tane kalmış. Ben de güzel ulti şov yapacak.
Drone gönderiliyor.
Ne yapıyor la o?
Tertemiz.
Beyler bu ne? Ne oluyor oğlum?
Oğlum adam göremiyor.
Jet, ben ölürsem beni kaldırır mısın kardeşim?
Jet revive me. O meme geçti ya sanki.
Adam Korean Jet ama baksana. Ultisi de olsa yargı atacak.
Ya abi adamlar bombok A giriyor, böyle bir şey olamaz ya.
Harcanıyoruz gümüşte. Ne yapalım? Dikkat. O ne?
Bomba dostum yolda.
O ne?
Ne demek?
Sensin
Taşık mı geçiyor an?
Üf kanki kanki. Benim vaktim.
Aa
Hazır mıyız? Çanta yolda.
Ana.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
O ne lan?
Spike yerleştirildi. Ah! Ah! Kalan son oyuncu.
Yani hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Emre, Efe Emre. Efe Emre iki.
İleriyi tarıyorum.
Bu botu yolla, ben buradan pikleyeyim.
Çok iyiydi bu
Reis. Bir ay olmadı da oyuna başladım.
Çekilin yolumdan. Tut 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 tut.
B'de düşman ne görecekler? Dolduruyorum.
Biliyorum.
Şunu vursak can çekeceğim de.
Hani
Bak ya.
Çanta yolda.
J Sage heal lazım Sage.
Jet revive me.
Bak çok fazla erik var. Erik desene. Erik. Donun delik.
Av başladı.
Gel gel. Bir öldü. Abi. Bunlar hile ya. Ben korkuyorum.
Yes be.
Koreyan Reyna.
Spike yerleştirildi.
Ya bu Deli Pop'ta bir sıkıntı var bu arada.
Var var.
Reis öldü.
Ananın solda değil miydi oğlum bu adamlar?
Bir düşman kaldı.
Oy oğlum bu Sage var ya makine ya. Bu Sage var ya bitirmiş oyunu.
Bu ne birader?
Bana boş yapma.
Evet. Yerden mecler al kendine gel. Anladım.
Sağ ol. Gözlerini kapatalım.
Oraya raise atayım ya. Yazık.
Ok geldi. Bok gibi bok atıyor ya.
Aa beyler bu arada.
Attı oka bak.
A'da düşman var.
Beyler bıçaklarımı harcıyor bu adam.
<laughs> Beyler bıçaklar.
Adam platform çıkmış.
Bıçak.
Beyler bu el yatar.
Benim bildiğim
A'da düşman görüldü.
bu takım bu eli alır.
Mıhladım.
Şu kanki sal kanki.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır.
Yerleştirildi.
What the fuck? Adama dört mermi gitti bu arada, seksen vurmuşum.
Oy nesin sen, Koreyan Reis?
Ben T R Reyna'sı.
Evet, beyler. Beyler.
Soba böyle bir sıkma yok kanka.
Var var oğlum.
Kanka trollüm ben ya.
Var.
<laughs> Var oğlum var var.
Gelecek.
Ana.
Ay bu adam çok iyi.
Ne söyleyeyim kardeşime? Cheeseburger mi beyler, Big King mi? Çabuk.
Big King.
Big King tabii ki.
Oğlum ne ağzınız tadınız bozuk sizin ya.
Texas Smokehouse ya oğlum, senin ağzın bozuk.
Bomba dostum yolda.
Kardeşim param yok ya. Smoke'dan var.
Ay!
Uy, o neydi öyle?
İğne deliğinden kanks. Adam daha piklemedi.
Sezdim ama.
Ses. Ya kanka.
Ne oluyor ya?
Çanta yolda.
Bileyim.
Kaçış yok.
Çanta yolda.
Spike B'de düştü.
Ananı sikeyim. Ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
Ananı!
Şaka mı abi?
Daha da kalmadı.
Beyler ayıp değil mi? Buradaki adamı niye vurdunuz?
Bol keseden.
Söylesene.
Jet sal da ben utanıyorum şu an kendimden. Biraz da ben taşıyayım.
Ben oynamıyorum ki.
<laughs> Süper ya.
İmmo musun sen, Radiant mı? Benden yüksek oldun kesin.
Oğlum demir takım ben.
Ya bırak bırak ya.
Ya yalan açacağım sanki. Niye yalan atayım?
Ne görecekler ki?
Aa
Ok geldi.
Ben immoyum kardeşim.
abi sen Joker misin?
Olur mu?
Eğer ben Joker değilsem
Ortada düşman var.
Shadow, hadi Shadow.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Reis sayda geldi.
Dikkat dikkat.
Spike A'da düştü.
Dikkat dikkat. Kariyer.
Gözlerini kapatalım.
Dikkat dikkat.
Spike A'da. Geber.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Az adam öldü.
Dikkat dikkat.
Aa.
Spike taşıyıcısı.
Geldim mi? Ne oldu?
Spike A'da düştü.
Öldün kanka, adamlar sana laf etmeye başladı. Niye hesap satıyorsun?
Ben de ekmeğimdeyim ya.
Ciao.
Kanki biz niye buraya gidiyoruz la? Spike orada.
Mal çünkü. Sova yüzünden gidiyordun sen oraya.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
<laughs> Yapamadım ya.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Kaldı.
Sova sen de mi hesap basıyorsun?
Yok kanka ben oyuncuyum ya.
Herkes ekmeği.
Spike bende.
Bana
Spike yerinde.
Yemeğin ekmeğimi.
Önde geldi. Kime?
Selamünaleyküm hocam.
Evet.
Ne oldu Sova?
Kardeşim selamun aleyküm.
Dümdüz edelim.
Bak bak gelmiş burada ne taklidi yapıyor.
Ama benim arkadaşım Masaka biliyor musunuz?
Öyle mi?
Lan siktir.
Ha, öyle. Valla ekle D C vereyim ekle. Arka geldi. Dur şu an tek atım geliyor. Oy, Odin'le geliyorlar kaç.
Bariyer.
Olacaklar orada.
Beyler saydı açtım, gelin size lan.
Üstte üstte.
Şurası. Entry save.
Spike yerinde.
Entry save.
Çanta yolda.
Adama beş yüz vurdum onu.
Oy.
Görüş sağlıyorum.
Adam Odin'le backstep rushlıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bence görmedi ya.
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Odin'le backstep rushlıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Ben nasıl sileyim çalayım diyorum Gmail'ini yoksa.
Ne güç? Hocam ya. Günden yeter la.
Tamam.
Erdo.
Aldım intikamını kanka gel.
Bok gibi silah ya.
Ben arkadaki bıçaklamayı.
Spike B'de düştü.
Bende.
Allah Allah.
Var mı kanka gelen giden?
Çok piç kalleşçe oynuyorlar ya.
Nerede gezeceğim?
Lan!
Saldıran başlangıcında Görüş kısıtlanıyor.
Bak demiştim sana Deli Pop'ta sprey şeyi vardı. Sprey at vuracaksın, sprey at vuracaksın.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Kanka var var. Deli Pop sprey fena.
Tavşan gitmiş ekine.
Pompalama atıyor onu.
Hadi götürelim arkadaşlar.
Bakın şimdi. B'de düşman var. Bomba dostum yolda. Orada.
Kafa attı lan. Jet kafa attı lan onu.
Canım kaldı bu ne amına?
Kanka kaldırayım mı seni Sage?
Ya of.
Son oyuncu.
Ay o O herkeste Odin var amına.
Soğan kokuyor aga.
Aga. Varken başımız yere gelmez.
Bunlar elelog ya.
Piçlik kokuyor. Tamam midden A yapıyor zaten mid to A.
Aynen.
Gözlerini kapatalım.
<laughs> Gene geldi amına koyayım.
Gene geldi amına koydum.
Aa, Sage domattı.
Sage'e diyorum adam enter.
Orada.
Koşan gavat kim ya?
Şurada buzun üstünde.
Hadi B'ye gidelim, biz niye buraya geldik?
Biz niye buraya geldik?
B'de roket atar Buğra var arkadaşlar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle azdı lan, ne oluyor böyle diye diye diye.
Görüş sağlıyorum.
Görüm yok kanka ona göre.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike düştü.
Çok oku.
Spike burada.
Spike ben.
Bana avcı derler.
Kanki kur la.
Backstep bakıyorum.
Orada.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Çok oku.
Ya yeter la Allah.
Bu ne la?
Sapık birliği ya.
Döneceklerdir geri. Ya gözüktük ama.
Ya amca.
La oğlum.
Düştü.
La beyler görmediniz. Adam nasıl o kadar hızlı gelebilecek?
Deşat
Beyler asılıyor.
Kaçış yok.
Ya ben olsa vururdu orada ya.
Harbi.
Bakın şimdi. Spike ben.
Ya abi.
Heal var mı heal?
Daha bitmedi.
Heal ver.
Senin için. Ortada düşmanlar var.
Ne görecekler ki?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Tamam.
Yük kalmadı.
Helal B'ye girdim. B'ye girdim.
Arka gelecek, dikkat edin.
Arkalı can.
Kanki gel gel A dönelim sessizce.
Silah yok mu?
Spike ortada düştü.
Var var. Tüpün arkasında var.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Dur koş koş.
Aa, nasıl vurdum lan onu?
Koş.
Çanta yolda.
Var.
Hadi la.
Kanka duvarı taradım, öldüm ama.
Geldim.
Git ileride ejder var.
Baba buradaydı. Klasikte iki kill aldım.
Dinlen.
Bunlar baya kötü ya.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi.
Kazandık maçı arkadaşlar.
Son bir savaş daha.
Harbi vermiyor.
Zor oldu ama.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Dağınık oyna, dağınık oyna. Bir yere gitmeyelim her aynı kez.
Kanki gösterme.
A'ya gireriz ya gel.
Dikkat dikkat. Buraya dikkat.
Abi!
Gitme gitme, orada pusuyor.
B'de düşman var. Çanta yolda. Çanta yolda. Duvar kuruldu. Spike'ı yerleştir. Buraya dikkat.
Baba kur.
Tamam evladım, sıkıntı yok.
Heaven olabilir.
Anneni getir yeter.
De olabilir.
Helal lan.
Kanki sabahtan beri bok gibiyim.
Sage. Sen bu eli al bu içi.
Değil, sağına bak, dikkat et.
Gitti gitti.
Aa, sa site
Silahlı ucu görünüyor buradan.
Oğlum çok kötü oyun lan Sage.
Çocukları ya.
on dört nasıl vurdu la bu?
Hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Bir de duvarını at da hemencik şeye geçelim. B'ye geçelim.
O da atıyor. O da atıyor.
Cicik
Orada.
Cicik ne alakalı?
Hemencik diye bir kelime yok oğlum, var.
Mi? Benim aklımda bir fikir var. Jet böyle çıktı.
Şuraya bir duvar at. Seri girek, seri girek. At seri, ben de kör atıyorum.
Heal heal heal.
Ya ya.
Bir canım var.
Bomba dostum yolda. Spike bende.
Kanks manks.
Çanta yolda.
Aldım böyle ya.
A P'si var, çıkma oradan.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son
Aldın kanki.
What the fuck? Ultisi gelmiş adam.
Ultini açma kanka.
Ama arkalayacak.
Ama o kadar da dolanır mı lan?
Dolanır kanka, sapık bunu.
Kanks manks.
Fake.
Ultim var.
Gösterme gösterme, hiç gösterme.
Sık çekil, sık çekil.
Ultiyi. Ulti aç.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ez.
Saldıranlar kazandı.
Şu ekranda bir bakın.
I'ma say what I want, if you ain't like it, then that's tough. Yeah, the lies you said, nah, it ain't even faze me. Tryna make